Arda köşe vuruşunu kullandı. Kale sahası sekti top, kaleci gol!
Milli futbolcumuz Merih Demiral Avusturya maçı sonrası bozkurt işareti yaptı. Şampiyonaya ev sahipliği yapan Almanya'nın İçişleri Bakanı Nancy Faeser, bizim stadyumlarımızda yeri yok diyerek U E F A'dan Demiral hakkında yaptırım talep etti. Ülkede yasaklı olmamasına rağmen bozkurt işaretine bu tepkinin verilmesi Almanya'nın ikiyüzlülüğünü bir kez daha gösterdi. Çünkü Alman makamları terör örgütü P K K yandaşlarının örgüt paçavralarıyla gösteri yapmasına, elebaşının posterlerini taşıyıp slogan atmasına göz yumuyor. bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana Almanya'da yasaklı örgütler listesinde olan P K K'nın yandaşlarının gösteriler sırasında sık sık örgüt sembolleri olan işaretler yapmasına da müdahale edilmiyor. Yılda on altı milyon avroya yakın haraç toplayan İç İstihbarat Teşkilatı'na göre işledikleri suçlar yüzde dokuzdan fazla artan örgüt yandaşlarına tepki vermeyen Almanya, spor sahasındaki sevince yaptırım talep ediyor.
Wer keinen deutschen Pass hat und hier terroristische Taten verherrlicht, der muss, wo immer möglich, ausgewiesen und abgeschoben werden.
Almanya İçişleri Bakanı yasak olmamasına rağmen yaptırım talebiyle yeni suç oluşturmaya çabalarken, ülkesindeki aşırı sağcıların ve P K K yandaşlarının faaliyetlerini engellemiyor.
Dazu schaffen wir jetzt eine neue rechtliche Grundlage. Ich bin sehr zuversichtlich, dass die Koalitionsfraktionen